Merhaba, ben Burak. Bugün sizlere hangi ekran kartı ne kadar para bırakıyor, ne kadar elektrik harcıyor, ne kadar haşla kazım yapıyor onu göstereceğim. Birçok soru gelmişti. Bunların içinde işte benim ekran kartım ne kadar kazım yapar, ne kadar para bırakır, ne kadar elektrik harcar gibisinden. Onun için bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Elimde gördüğünüz gibi bir tane 5600 var. Bunu rigden soktum. Burada size göstermek istedim. Bunu işte önce bu ekran kartına bakalım ne kadar hash kazım yapıyor, ne kadar para bırakıyor, ne kadar elektrik harcıyor. Daha sonra diğer marka modellere de bakalım. Bundan sonra kimseye sormadan bu siteye girdiğinizde kendiniz ortalama günlük, o anki günlük ne kadar kazım yapıyor, ne kadar para bırakıyor görebileceksiniz. Sizi bu tarafa alıyorum. Önce What to Mine sitesine giriyoruz. Daha sonra önce Google'a girelim. Oradan What to Mine'e girelim. Gördüğünüz gibi sitemiz bu. Buradan hemen hemen bütün ekran kartlarını ne kadar kazım yaptığını görebiliyorsunuz. Dediğim gibi elimde bir tane 5600 var. Bakalım 5600'e 1 yapalım. Bakın biz tabi Ethereum kazacağımız için sol tarafta 40 kazıyormuş mesela bu. 40 haşla kazım yapıyormuş. Şu aşağı indiğimizde cost bölümü var. Bu dolar olarak elektrik yani kilowatt saati. Bizim Türkiye ile kıyasladığımızda 0.13 sent yapıyor diye biliyorum ben. Bakın 0.13 yaptım. Sağ tarafta da hesapla diyorum. Altta çıktı. Bir tane 5600 günde 3.30 sent ciro yapıyormuş. 2.95'te karmış. Geri kalan da elektriğe gidiyormuş. Yani şu an bir tane 5600 bize 2.95 dolar kazandırıyor. Şu anda bu kart bana 3 dolar para kazandırıyor ortalama. Şimdi bu site tabi ben daha önceki videoda size 5700 modlama videosunda söylemiştim. 5600'lere 5500'lere modlama yapılamıyor ama performans modu atılıyor diye. Ben buna XFX marka ekran kartıma PowerColor'un 5600 modunu attım. O da 42.5 H'la kazıyor. 2H karım var. Şuradan görebilirsiniz bakın. Bu benim riglerimdeki bir tanesinin ekran kartım. Şu gördüğünüz gibi 42.5. Bakın What to Mine sitesinde 40 diyordu. Ama ben şu an 2H daha fazla kazım yapıyorum. Çünkü PowerColor'un ROM'unu atmıştım XFX kartıma. Bu gördüğünüz normalde 5600 XT XFX markası. Ama ben PowerColor ROM'unu attığım için 42.5 kazıyor. Eğer böyle yaptıysanız Buraya siz kendiniz 42,5 yazabilirsiniz. 42,5 yazalım. Nokta 50 diyelim. Normalde 2.95 cent çıkmıştı. Bakalım şimdi ne çıkacak. Bakın 3.12 cent çıktı bu sefer de. 2H yani 20 cent falan kazancım olmuş oluyor. Tabi elektrik de çok bir şey fark etmiyor. Gene 110 watt çekiyordur ortalama. Dediğim gibi mesela 1080 Ti'niz var diyelim. Bir tane tıkladığınızda burada bakın çıkıyor. Ya da 3080'iniz var. 3 tane tıklıyorsunuz. Bakın 274 H yapıyor. Hesapla dediğinizde 20 dolar günde 20 dolar para bırakıyormuş 3 tane 3080 ekran kartı. Şimdi burada olmayan ekran kartlarında da şöyle yapabilirsiniz. Google'a girelim. Mesela burada 1660 var. T'si var. Süper yok. What yazalım. 1660 süper diyelim. Bakın çıktı. Buradan da GTX 1660 Super'in ne kadar kazım yaptığını, ne kadar para bıraktığını görebiliyoruz. Şurayı 13 kW da yapabilirsiniz nasıl istiyorsanız. Bakın şu an Ethereum'da 2 dolar para bırakıyormuş. 1660 Super markası ama şurada gözükmüyor. Bakın burada yok. Google'a yazdığınız zaman da olmayan ekran kartlarını bu şekilde bulabilirsiniz. Mesela benim bütün riglerimdeki ekran kartlarını size hesaplayayım. 15 tane 470'im var. 3 tane Vega kartım var. 3 tane 5600'üm var. 5 tane de 5700'üm var. Bakın hepsi çıktı burada. Tabii şunu kırmızı yapalım. 437 H'ta kazım yapıyormuşum ben şu anda. Bunu da hesapla dediğimde ortalama günde bana 49 dolar 50 dolar para bırakıyormuş. Bu siteyi bu şekilde kullanabilirsiniz. Daha sonra dediğim gibi kimseye sormadan şu ekran kartı ne kadar kazandırır, ne kadar bırakır diye sormadan bu siteye girdiğinizde günlük olarak ortalama fiyatları verir. Ya 3 aşağı 5 yukarı. Tek birebir olmasa da ortalama fiyatı alabilirsiniz. Mesela şu üst tarafta kur yazıyor zaten. Ethereum 1338 dolarmış. Bitcoin 33.691 dolarmış. Dediğim gibi fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Buradan hangi ekran kartıyla ne kadar kazım gücünüzü, ne kadar elektrik harcayacağını, ne kadar günlük para bıraktığını buradan görebilir ve öğrenebilirsiniz. Çok kullanışlı ve çok güzel bir sitedir. Türk siteleri de var ama onlar sapmalar olabiliyor çok fazla büyük. Ben burada çok büyük sapmalar olmaz. Mümkün olduğu kadar doğru vermeye çalışıyor değerleri. Başka bugün söyleyecek bir şeyim yok. Dediğim gibi mesela elimdeki kartın ne kadar para bıraktığını gördük. Siz de elinizdeki kartın ne kadar para bıraktığını buradan izleyebilirsiniz. Öğrenebilirsiniz. Umarım yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.